Başladı.
Hepinize sevgiler. 29 Mart 2019. Bugün Cuma. Güzel bir gün. Güzel bir güne başladık. Bugün çekim yasasını konuşacağız sizinle. Arzu ve ben. Arzu arkada görünmüyor ama benimle beraber konuşmaya katılacak.
Evet.
Çünkü bugün çekim yasasını sorucevap yapacağız. Sizlerden gelen soruları da cevaplamaya çalışacağım. Çekim yasası nasıl çalışır? Nasıl işler? Bakalım nasıl sorular gelecek. Evet Arzucuğum.
Evet. Çekim yasası ile ilgili doğru bildiğimiz yanlışlar var kuvvetli ihtimal. Onları biz bir öğrenirsek aslında hepimiz için iyi bir başlangıç olacak.
<laughs> Evet, yaşasın. Doğru bildiğimiz yanlışlar. Önce çekim yasası biz hangi frekanstaysak onu getiriyor bize. İyiysek iyi, iyi tanımı tabii önemli. Doğruysak doğruyu, doğru tanımı önemli. Herkesin tanımı farklı çünkü. Ve frekansımızla beraber de ne söylediğimize dikkat edecek evren. Yani hani doğru bildiğimiz yanlışlar dedin ya Arzu, işte hasta olmayı istemiyorum. Hastalık. Direkt hastalığı çağıran bir olumlama gibi görünen ama olumlama olmayan bir cümle bu. Sağlıkta kalmayı seçiyorum. Olmak olmamak, evren bu cümleleri bilmiyor. O ne dediğimize bakıyor. Hasta, sağlık, güzel, çirkin, iyi, kötü. Kötü olmasın, kötü olsun gelir. Yani kötü tanımınız her neyse o gelecek size. Çekim yasası bu şekilde çalışacak. Hem frekansınızla, ses frekansı da tabii ki üzerine eklenecek. Seçtiğiniz kelimelerle, cümlelerle her ne iseniz, yani sesinizle, zihninizle ve yarattığınız frekans alanınızda siz her neyseniz size onu getirecek çekim yasası. Evet Arzu.
Herkes çekim yasasını uygulayabiliyor mu?
Bir kere her gün hepimiz çekim yasasını uyguluyoruz. <laughs> Sonra diyoruz ki bu niye benim başıma geldi? Ben bunu hak etmedim.
O soru uyandırıcı bir soru aslında, değil mi?
Evet, bu niye benim başıma geldi? Değil aslında. Bu niye benim başıma geldi? İçinde biraz kurban rolü var.
Hı hı.
Kurban rolüne girdiğiniz zaman o rolde, o rolü bilinçaltı şöyle algılıyor. Emredersin. Siz ne derseniz, ne düşünür, ne yaratırsanız bilinçaltı size emredersin. Sen yeter ki iste usulü çalıştığı için bu neden?
Bunda görmem gereken nedir diye sorsak.
Evet, olabilir. Bu neden benim başıma geldi? Kurban rolüne girdim ve kurban rolüne tabii ki çekim yasası önüne daha kurban rolüne gireceğin hikayeler getirmeye devam edecek. Biraz <laughs> dikkat edilmesi gereken bir soru. Ama burada fark etmem gereken ne var? Burada dediğin gibi neyi görmem gerekiyor? Bunlar uyandırıcı.
Kendimizi uyandırıcı sorular. O zaman görebiliriz belki de neyi görmemiz gerektiğini.
Nasıl diye sormak da hareketlendiriyor.
Evet. Mesela nasıl sorarız? Nasıl sorusu nasıl çalıştırırız?
İşte onun farkındalığına vardığımız zaman bunu
Evet.
iptal edip nasıl dönüştürebilirim şeklinde bir soruyla açılabilir kapı bence.
Evet, olabilir.
Hı hı.
Evet.
Nasıl daha iyi olabilirim gibi.
Aksesçiler gibi başka neler mümkün?
Eyvah!
Evet.
Başka neler mümkün? Evet, evet.
Evet. Bunun için şükür enerjisine geçip elimdeki olanlarla şükürdeyim, şükran duyuyorum.
Hı hı.
Başka neler mümkün? Evet, aksesçiler bunu çok yapıyor.
Hı hı. Evet.
Çok da şakacı, esprili geliyor bu bana ve bu sistem çalışıyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Onlara da selam olsun diyelim aksesçi arkadaşlarımıza.
Evet, selam olsun. Peki. Doğru aşkı kendimize nasıl çekeriz? Ve bu kişinin bizim doğru kişi olduğunu anlar mıyız? Nasıl anlarız?
Oo, güzel soru. <laughs> Doğru aşkı kendimize çekmemiz için kendimizin doğru tanımı nedir? Önce ona bakmamız lazım. Ne doğru? Yani doğru olan ne? Doğrunun tanımı ne? Uzun boylu olması mı doğru? 45 yaşında olması mı doğru? 35 yaşında olması mı doğru? Doğru ne? Detay. Ne istiyorsak detaylandıracağız isteğimizi. Nasıl bir ev istiyoruz? Detay. Kaç odalı? Kaçıncı katta? Asansörlü mü? Deniz manzaralı mı? Şimdi deniz manzaralı dediğim an içinizden bazıları imkansız dedi. Duyuyorum. <laughs> İmkansız dediğiniz hiçbir şey olmuyor. Sizin önünüze gelmez. Sizin yanınızda yürümez. İmkansız dediğiniz adam ya da kadın da sizin yanınıza gelmez ve sizinle yürümez. Hep bir şey isterken ve yaratırken onun sizin için yemek yemek, su içmek gibi olağan olduğuna, erişilebilir olduğuna ve kendinizi tabii değerli hissederek ve görerek erişilebilir olduğuna inanarak istediğiniz her şeyi hayatınıza çekebilirsiniz. Bunu deneyimlemiş birisi olarak konuşuyorum bunu.
Tam sipariş yani.
Tam sipariş, evet, eksiksiz ve tam ve mühürleyerek.
Hı hı. Hı hı. Sonra bırakarak.
Evet, istiyoruz ve bırakıyoruz. Talep ediyoruz, bırakıyoruz. Olacağına inanıyoruz. Yani ol enerjisiyle çalışıyoruz. Oldu biliyoruz. Hani ol der ve olur enerjisiyle.
Şüphe sıfırlıyor tamamen.
Evet, şüphesiz, tam siparişle yolluyoruz ve sonunda teşekkür ediyoruz. Çünkü olacağına inanıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bunu yaşaması da çok güzel.
Evet.
Evet, hep aynı özellikle olan soruları okuyorum şu anda, gelen soruları. Hep aynı özellikleri olan erkekleri ya da kadınları olarak da değiştirebiliriz tabii bunu. Hayatımıza alıyoruz. Hep aynı konulara denk geliyoruz. Bizden kaynaklı, evet bunu biliyoruz ama bunu nasıl dönüştürebiliriz gibi bir soru var.
Hep aynı insanları çekiyor kendi hayatı.
Ve aynı olaylar, evet.
Peki, hep aynı insanları çekiyorsun kendine. O halde kendine hiç çalışmıyorsun. Kendi frekansın hiç dönüşmedi. Hep aynı yerdesin. Aynı konu önüne gelip tekrar tekrar aynı olayları yaşıyorsan kendine dönüp bakmadın, karşı tarafı suçladın. Evet, öyle biliyorum. <laughs> Ve kendin kurban rolüne girdin. Bu neden benim başıma geldi dedin. Yine aynı adam ya da aynı kadın. Bu da kıskanç çıktı. Bu da beni kısıtlıyor. Bu da şuna izin vermiyor. Sen izin verdiğin için onları yapıyor sana. İzin vermemek, burada bir cümle açıklamak istiyorum. Kendimizle ilgili bir şeye <laughs> izin vermemek, karşımızdaki insana rencide edici ya da kaba davranacağımız anlamına gelmiyor. Konuşarak, iletişim kurarak, bundan hoşlanmadığımızı söyleyerek, iletişim çağındayız.
Hayır diyebiliyoruz.
Hayır diyebiliriz ve hayır demek çok büyük bir erdem ve karşımızdakine çok büyük bir saygı. Bana hayır denilmesinden ben hoşlanırım. Karşımdaki insanın o an, o zamanı geçirmek istemiyorsa benle veya başka bir şey yapmak istemiyorsa hayır demesinden hoşlanırım. Çünkü buna ona eziyetmiş gibi benimle o anı geçirmesini istemem. Zaten bunu hissederim ve üzülürüm o zaman. Hayır denilmesinden çok hoşlanıyorum. Bunu büyük erdem olarak görüyorum ben. Evet, bu büyük bir erdem. Kendimin farkındayım. Bunu istemiyorum. Bu bana doğru gelmiyor. Hayır, tabii ki. Siz de orada karşınızdaki insan hayır dediğinde tabii ki sevgi ve anlayışlı olmanız çok önemli. Tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamanızın nedeni hiçbir zaman kendinize dönüp bakmayıp karşınızdakine yüklenmeniz, onu suçlamanız. Halbuki insanlar birbirlerinin hayatlarına birbirlerine aynı olmak için gelirler. Sizdeki bir duyguyu tetiklemek için gelirler ve sizin düğmenize basarlar. Konu yine dağılıyor. Nereden nereye geldim ama bunu söylemek istiyorum.
Hani tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyorum diyorsunuz ya. O kıskançlık düğmesine, o size iyi gelmeyen düğmeye dönüştürün diye basıyor arkadaşlar. Aynalık yapan insan, adam ya da kadın her neyse. Siz o size iyi gelmeyen duygudan kurtulun, bırakın, şifalanın diye basıyor. Yani size bir hizmet veriyor. Şükredin onun varlığına. O basamağı atladıktan sonra zaten çekim yasası daha değişerek, daha dönüşerek sizin için çalışacak. Bu sefer farklı bir insan çekeceksiniz hayatınıza. O da size aynalık edecek ve siz de ona neyi görmeniz gerektiğini anladığınızda o basılan düğmeye, hani böyle sizi sinirlendirdiği zaman, aa öfkelenmeme neden oldu. Tamam işte o nokta. Neye öfkelendin? Seni sinirlendiren ne? Düğmen orası. Biz karşımızdaki bir cümle kurar ve biz onu yoğurt anlarız. O der ki ben yoğurt demek istemedim. Çünkü herkes algısı kadar anlar. O hakikaten yoğurt demek istememiştir. Sen de algıladığın kadar anlarsın ve o yoğurt senin anladığın nokta senin düğmendir. Kendinle çalışman gereken bölgedir. Orayla çalış. Ondan sonra çekim yasası senin için parlayarak gelsin. Başka soru var mı?
Mutluluğa sahip olduk, mutluyuz. Bunun böyle sonsuza kadar sürmesi için ne yapabiliriz?
Çok güzel. <laughs> Evet, sonsuza kadar sürmesi için hep aynı kalabiliriz.
Güzel soru. <laughs>
Karşımızdaki insanla her anın tadını çıkararak, birbirimizi kısıtlamayarak, birbirimize saygı duyarak, düğmelerimizi fark ettiğimiz an karşılıklı bunu sevgiyle dönüştürerek herhalde bu ilişki uzun sürer diye düşünüyorum. Kulağa da çok sıcak geliyor, çok güzel geliyor değil mi?
Evet.
Karşılıklı sevgi, saygı.
Anda kalabilmek diye düşündüm ben şu anda aslında. Hani o ana mutluluğunu, keyfini çıkarmak daim olacak aslında o zaman.
O anın tadını çıkarmak. Evet, yani onunla göz göze, tabii onunla göz göze geldiğinizde gözlerinizden onun gözlerine sevginin akmasına ve ondan da size akmasına izin vermek. İşte an bu bence.
Evet.
Başka soru var mı?
Şimdi hep alma verme dengesinden konuşuyoruz evrende.
Evet.
Alma verme dengesi olmazsa olmaz.
Hı hı.
Aşkta peki bu nasıl olmalıdır diye bir soru geldi.
Hı.
Sürekli de ben hep veriyorum diye de eklenmiş.
Evet. Evet. Hep verdiğini düşünüyor.
Evet, hep verdiğini düşünüyor, evet.
Karşı tarafta alıcı mıymış, hep alıyor. <laughs> Peki.
<laughs> Arz talep meselesi mi?
Şöyle. Hep veriyorum ben. Neden hep sen veriyorsun? Neden vermeyi seçiyorsun? Oradaki o ilişkiye seni bağımlı yapan ne? O düğme ne? Tekrar oraya dönüp bakman lazım.
Seni o ilişkide bağımlı kılan nedir? O düğme önemli. Onu fark ettiğin an zaten dönüşecek.
Peki istediğimiz bir kişi var. Bir belirlenmiş yani böyle nokta.
Evet. Ahmet, Mehmet, Süreyya mı?
Evet, evet.
<laughs>
Onu hayatımıza çekebilir miyiz? Hani yasal, pardon bu irade, öz irade yasası var.
Öz irade yasası var. Onun iradesine müdahale mi etmiş oluruz?
Etmiş oluyoruz. Evet.
Nasıl çekeceğine bağlı, nasıl bir niyetle çekecek, yani ne yapacak? <coughs> Niyet mi koyacak? O kişi Süreyya'yı istiyor adam ya da kadın Ahmet'i istiyor. Sevgi yollayabilirsin.
Evet.
Niyetin temiz ve saf iletebilirsin onun kalbine. Zaten o da hissediyorsa o sevgiyi duyar. Evrende sevgi en hızlı duyulan bir frekans. Yani birine sevgi yolladığınız an ulaştığına inanın. Çok sevdiğim bir söz var. <laughs> Sevgi yolladığınız zaman hızlı ulaşıyor. Sevmek çok kolay. Asıl zor olan sevmemek. Sevgi çabuk ulaşıyor. Siz neyseniz hayatınıza onu çekersiniz. Aşksanız aşk, sevgiyseniz sevgi. Söylemek istemediğim kelimelerseniz onlar. <laughs> Evet.
Evet, çekim yasasının farkındayız ve bunun işleyişine de bir şekilde dahil olduk, tanık olduk ama arada böyle zihnimizi yoran şeyler oluyor, konuşan bir zihin.
Evet. Evet.
Bunları nasıl engelleyebiliriz? Hani cevap saf sevgi ve inanç, blokajların kaldırılması diye düşünüyorum demişler. Ama bunları nasıl yapacağız? Özellikle zihni susturmak konusu.
Şimdi bizim bilinçaltımız hiç susmuyor arkadaşlar. Uyurken de çalışıyor. Çok tatlış bir şey. <laughs> Zihin susmaz tabii böyle. Zihne yüklenirseniz. Mesela acaba beni seviyor mu? Acaba arayacak mı? Acaba gelecek mi? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Veya geldi de gitti de ya oradan düşerse kaygı, ya biterse kaygısı, bir sürü bir sürü şeyle zihninizi doldurabilirsiniz. O zaman ne oluyor? Evren yine sen yeter ki prensibiyle çalış, iste prensibiyle çalıştığı için size o istediğiniz acabanızı veriyor. Neye acaba dediniz? Ne de kaygı duydunuz? Hangi olay için? Zihni terbiye etmek, zihni susturmak, frekansınız yükseldikçe, bakın dik durdukça, gücünüzü elinize aldıkça, kendinizden emin oldukça Susacak. Çünkü şüpheye yer kalmayacak. Şüphe insanı, bakın sorgulamak demiyorum, lütfen yanlış anlamayın. Şüphe olmayan bir şeye olmuş gibi inanıp iyi olmayan yaratımlar kurmak, hayal etmek onu tam da hayatınıza çeker. Şüphe sizi yorar. Onu bırakacağız. Bazı şeyleri bırakacağız hayatımızdan. Bir insanda şüphe varsa onu bırakmaya niyet etsin.
Fark ettiğimiz anda zihnimizde konuşabilir miyiz?
Zihnimizle.
Konuşan kim?
Evet, konuşun. Neden olmasın? Seni duydum, senin farkındayım. Seni yakaladım.
Evet.
Ama ben sevgideyim. Sevgiyi seçiyorum.
Evet.
Ve şu an kalbime dönüyorum. Şu an kalbime bakıyorum.
O soru çok önemli değil mi?
Evet.
Hani burada sevgi var mı sorusu aslında çok güzel kapı açıyor.
Evet. Çok önemli. Her zaman ve her ilişkinizde, iş yerinde, evinizde, okulunuzda, aile bireyleriyle, kim varsa karşınızda bir konuşma olduğu zaman iyi hissetmiyorsanız şu soru, şu sihirli soruyu kendinize sorun. Burada sevgi var mı? Eğer içinizden hayır geliyorsa orada durmanın bir anlamı yok. Kimseyi incitmeden, kırıp dökmeden orada durmanın bir manası yok. Sevgi çok önemli. Başka soru var mı?
Evet, son bir soru var.
Evet.
Bir ortamda tanışılmış bir çift cinsellik ve sohbet edilmişlikleri var.
Hı hı.
Fakat hani bunun sürekli olması için bir ilişkiye, ilişki adı altında daha doğrusu herhalde sevgili ilişkisine dönüşmesi için neler yapmak gerekir ya da nasıl olumlamalar diye sorulmuş.
Enteresan bir soru. Şimdi orada zaten beraber o iki insan. Zaten süren giden bir şey var.
Sürekliliği yok herhalde.
Sürekliliği yoksa taraflar bunu aralarında konuşup neden yok? Onları mutsuz eden ne? Düğmeler ne? Yani istekleri ne? Aslında hangi taraf istemiyor? Orada o zaman istememe enerjisi var ki sürmüyor.
Hı hı.
Bunları konuşarak halletmeleri lazım. Böyle yani enteresan bir soru.
Hı hı.
Çünkü orada bir akış olmuş zaten.
Evet, evet. Bunun sürekli sevgili ilişkisine dönüşmesi için diye özellikle sorulmuş.
Evet.
Evet.
Sürekli anlıyorum. Karşınızdaki insana ve kendinizi iyi hissettirdiğiniz zaman sizce o ilişki devam etmez mi arkadaşlar? İyi hissettirdiğiniz zaman, kendisi gibi olmasına izin verdiğiniz zaman, bakın bu da çok önemli ve benim çok değer verdiğim bir konu. Kendim gibi olmama izin verin. Kendim gibi. Ben böyle hissediyorum.
Ben böyle hissetmeyi seçiyorum. O zaman karşımdakine ne yalan söyleme gereği duyuyorum, ne rol yapmaya ihtiyacım var, ne maske takmaya ihtiyacım var. Ben olduğum gibi, olduğum gibi bu kadarım. Bu kadar olmayı çok seviyorum. Ben bu kadarım ve bu kadar olmayı çok seviyorum. Bunu karşınızdakine hissettirdiğiniz zaman umarım o da katılır. O zaman o ilişkinin sürmemesi için hiçbir neden yok. Çünkü eşsiz bir ilişki olacak. Evet. Bu kadar yaşasın.
Evet, bu kadar şimdilik sorularımız. Evet.
Size çekim yasasını elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bütüne katkı olmasına niyet ediyoruz. Video izleyen herkesin harika bir frekans aralığında olmasına, bizimle hizalanmasına, sevgide kalmasına, bütün ilişkilerinin o bahsettiğiniz sonsuz mutlulukla sürmesine niyet ediyorum şimdi. Arzuyu da şahit yaptım.
Amin ve öyledir diyorum ben de.
Evet, amin ve öyledir.
Evet.
Bir dahaki hikayede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.